Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Herkese günaydın, herkese selam. Videoma hoş geldiniz. Güne iki branş çözerek başladım. Bir tanesi acilin paragraf denemesi, bir tanesi de pardon, <laughs> Krallar Karması'nın sosyal denemesi. Bugünün programı bu şekilde. Branşları zaten bitirdik. Kütüphaneye gideceğim şimdi. Orada T Y T matematikten testlerimi çözeceğim. Sonra birazcık biyoloji tekrar yapıp testlerimi çözeceğim. En son akşam eve gelince de haftalık değerlendirme, haftalık tekrarımı yapacağım. Bu arada saatimiz de on kırk. Aslında biliyor musunuz arkadaşlar, ben beş buçukta kalkıyorum bir haftadır. Sadece dün ve bugün bir kalktım, birazcık çalıştım, sonra tekrar yattım çünkü gözlerim inanılmaz derecede acıyordu. Ufak bir hatırlatma, Instagram hesabımı takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Şunu da söylemeden edemeyeceğim, artık video günlerimiz pazartesi, perşembeden çarşamba, cumartesiye alındı, bilginiz olsun. Artık kütüphaneye gidebiliriz. Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up.
Aslında benim yerim burası. Ama ben ortaya taşınmaya karar verdim. Birazcık yer değişikliği olsun. Bu arada ufak bir açıklama, elimi çekeyim. Ben dershaneye ders almaya gelmiyorum. Sadece burada etütlere katılıp soru çözümüne katılacağım. Bir de ek olarak deneme kampına yazıldım. Onun haricinde biliyorsunuz aktif zekadan koçluk alıyorum. Şimdi ben ne yaptım? iki saat çalıştım bu arada, şöyle göstereyim. Bu iki saat içerisinde T Y T biyoloji çalıştım. Ee, tekrar ettim. İnorganik bileş-, pardon, organik bileşikler, bir de onlardan karbonhidratlar, proteinler, lipidler. Bunları tekrar ettim. Şöyle kapağa not aldım bayağı bir. Neden kapağı alıyorum? Çünkü yanında bir şey taşımak istemiyorum, defter falan. Kitaplardan sırtım belim kopuyor zaten. Şöyle birkaç tane testim kaldı. Bunları çözüp geliyorum. Bu arada az önce on ikinci sınıf dört tane kızla tanıştım burada. O kadar tatlı ve sempatiklerdi ki yeni tanışmama rağmen çok sevdim onları. Eğer buradan videoyu izliyorlarsa...
Evet, şimdi buraları ben çok fazla dağıttım. Buradan seçmeye çalışıyorum. Şimdilik bunları seçtim. Tamamdır. Geometriden orijinal aldım. Çapın fonksiyon fasikülünü aldım. Problemleri sıfırdan başlayacağım için problemlerin ilacı aldım. Yine geometride ilk kaynak geometrinin ilacı aldım. Bir de orta olarak mikro orijinal var bende. Son olarak da edebiyattan geçen yıl soru bankası bitirmiştim. Bu sene ikincisini aldım.